Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar. Evet şefler, yeni bir güncelleme haberiyle beraberiz. Aslında güncelleme detayları gelecek. Ayın 19 ile ve 19'undan itibaren güncelleme yayınlanacak. Değişiklikler var, aslında büyük değişiklikler var gibi görünüyor ama şu an itibaren yeni bir sandık gelmiş. Yeni bir sandık, efsanevi sandık. Yani efsanevi sandıktan artık bir efsanevi kart çıkacak olasılığı ama hangisi çıkacağı belirsiz. O orada sürprizi koymuş. Ama kaç taşta efsanevi kart açılacak o şu an itibaren bilinmiyor. Bu bir. İkincisi turnuva sandığı. Turnuvalarda yaptığımız sandıklarda da bir değişiklik olacak. Ve turnuvanın bu 500 yeşil taş verip turnuva açmanın gibi 5000, 15.000 kartlık falan. Bunlarda da bir yapılanma bekleniyor ve bu yapılanmalarda bu güncellemenin içinde gelebilir. Şimdi efsanevi kartlardan 3 tane efsanevi kart geliyor. Bir tane ender kart geliyor. Ender kart hangisi olacak? Hani karakter anlamında, resim anlamında şu an bir şey gösterilmemiş. Gösterdiği an itibaren büyük ihtimal akşama doğru büyük ihtimal yayınlanır. Çünkü ben şu an ayın 18'ine çıkıyorum. 19'unda güncelleme gelecek ama büyük ihtimal burada da geldiği zaman ertesi gün bir tane daha bu şekilde bir içerik çekebilirim. Şimdi ben sandıkları bekletiyorum. Fark ettiyseniz altın sandıkları ve büyülü sandık gelmişti, ücretsiz gelmişti. Burada bunları bekletiyorum. Bir de kendi aramızda yaptığımız bir şey vardı. Birincilik var burada. <laughs> Sağ olsunlar, biraz kıyak yaptılar bana. Buradan da bir 60 kartlık gelecek. Hemen hemen şeye hazırlık yapıyorum. Yeni gelecek kartlara hazırlık yapıyorum. O arada işte ben de hani kupayı 3000'e çekmeye çalışıyorum. Hızlı bir şekilde 3000 kupa yapıp 9. arenada kalıp sandıkları açmak istiyorum. Ki avantajı yakalamak için. Çünkü para vermeden bir şekilde ilerlemek istiyorum. Bu parayı vermeden de farklı bir strateji içinde girmek istiyorum. Şimdi tekrar 4 tane kart gelecek demiştim. Bir tane ender kart gelecek. 3 tane efsanevi kart gelecek. 3 tane efsane kartların bir tanesi açıklandı. Biraz şeye benziyor. Dinozor gibi böyle yaratığa benziyor ama tam adı da belli. Spata mı? Tam böyle tuhaf. Onun Türkçe çevrilmedi şu an itibaren. Onlar da ilerleyen günlerde belli olur. Ama bir tane hero'lardan bir kart geliyor. Hero'lardan da büyük koruyucu gelmesi söz konusu. Bunun da Galadon'un kendi YouTube sayfasından bir yerde öyle bir noktada gördüm. Hero'lardan sadece ve sadece şey geliyor. Büyük koruyucu geliyor. Büyük koruyucu geliyor ama onun arkasından kral ve kraliçenin gelme olasılığı var mı? Muhakkak vardır. Onu da stabil haline getirip bir şekilde yapabileceklerini düşünüyorum. Tamam, bir tane efsane kartı bildik. Kaldı iki tane efsanevi kart. İki tane efsane kart açıkçası şu an hiç hayal edemiyorum. Hani kral mı, kraliçe mi, onlar ikisi mi yoksa? Olma olasılığı var. Veya kim ender kart açısından da bir şey söyleyemiyorum.
Ama bir tane, ha pardon düzeltelim. 4 tane kartı görmüştüm. Bir tane kartının efsanevi kartı zaten. O açılmıştı, onu göstermişlerdi. Video içeriği çekilmemişti. Tamam, o zaman şöyle bir şey oluyor. Hero büyük koruyucu gelecek. Büyük koruyucunun yanında bir tane daha efsanevi kart kaldı. O efsanevi kart da büyük ihtimal hangisi olacağını açıkçası hiçbir fikrim yok. Bunu buradan anlamış olurum. Ben sandıkları biriktiriyorum ki hani güncelleme geldim, hepsini birden açtıktan sonra bunun içeriğini de çekeceğim. Sizden de güzel bir like bekliyorum açıkçası. Güzel bir like gelirse de ertesi gün bunun bir daha detayını çekmiş oluruz sevgili dostlar. Burada ekranda resimleri paylaşacağım. Ekranda da o resimleri görürsünüz. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Şimdi ben saldırı yapmayacağım sevgili dostlar, ya da bir tane maç yapalım sonra bırakalım daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi burayı kalsın, tamam, burası kalsın. Bu var, şunun sonlandıralım şöyle. Aman sonlandıracağız değil mi? Evet tamam. Bunu sonlandıralım. Hepsini altın olarak koyacağım. Yavaş yavaş yapalım. Tamam. Bunu şimdi yükseltmeyeceğim. Şey gelene kadar, 12'ye kadar, gece 12 olduğu zaman yatarken bunu yükseltiyorum ki hani çark dönsün, hani boşta kalmasın, full time çalışsın. Şey gibi düşünün. Altın madenleri, iksir madenleri gibi düşünün. Onun gibi çark, hani onlar nasıl çark döndürüyorsa ben de bunun gibi çark döndürüyorum. Yani bana her 3 saatte bir kart veriyor havası. Yani bunu kesinlikle böyle yapın. Her 3 saatte bir ben Clash Royale'den altı şeyimi alacağım. Kartlarımı alacağım. Veya Clash of Clans oynuyorsan altınlarımı toplayacağım. İksirlerimi toplayacağım gibi düşünün. Şimdi bir tane boşluk var. Hemen buraya vuralım. Büyük ihtimal silver gelecek. Silver geldiğinden dolayı da o zaman bekleteceğim. Hemen buraya bir üçleme yapayım. 3 taş yaparsam altın gelme olasılığı var. Tamam. Selam verdin galiba değil mi? Ben bir yanlış gördüm. Şöyle yapalım o zaman. Nereye attı? Tamam. Bunu atalım. Şimdi görmedim askerleri. Kartları görmedim. Bir bakmam lazım. Tamam. Çok erken 6 kart attı. Artı kartın bir çöp yani. Harbiden çöpe attı. Tamam. Şunu aman Allah'ım. Şunu vur vur. Aa, lan tek attı lan o. Yok artık. Çarpmaya tek attı, tek. Aman Allah'ım. Vallahi çarpmaya tek attı ya. 11 mi yani? Seviyesi.
Allah Allah. Hop tamam yeter ya. Çok fazla gitmedim mi? Şu prensese bak 4. Bayağı yüksek tamam. Bakacağım, merak ettim. Hani yoksa şey mi attı ya? Minyonlarla birbirine kapıştı. Canı düştükten sonra mı çarpma attı? Çok erken hızlı bir reaksiyon gösteriyor. Kartı çok mu şey? Düşük. Mecburiyetten bunu koyacağım buraya. Zaten alacak. Abi tek atıyor ya. Abi nasıl bir çarpman var senin kardeşim? Kaçıncı seviye çarpma? Gülme lan. Bittik işimiz ya. Bilgisayarda kafayı yedi. Lan oğlum. Ha. Bakacağım, merak ettim. Tek mi atıyor? 9 seviye çarpmaya 11. seviye çarpma olması lazım. Onu da almıyor. Bak şimdi bir daha atacak. Bak izle, çarpma atacak. Bak şimdi bak izleyin. Bak sırf bilerek kaybettim zaten. Bıraktım bak. Bu sefer almadı. Allah Allah. Anlamadım ki. Kaybettik diye ama <laughs> alacağız gibi lan. Kaç saniye var? 23 saniye var. Of. Abi ne yapıyor bu ya? Bravo diyor. Ya neyin bravosu oğlum? Neyin kafasını yaşıyorsun? Yani ille bir 10 level oldun diye hava atmanın bir anlamı yok ki kardeşim. Neyin kafası bu yani? 8 saniye hadi. Hadi aslanlarım. Hadi aslan orayı da al. Abi yok be. Oo, ulan bak. Çok merak ettim ben bunu. Vallahi merak ettim. Bravo diyor. Hani şey olur ya, benden üstün. Ben seni yenerim lan, sen kimsin keko diyor gibi. Yok bir şeyi merak ettim. Çarpmasını merak ettim. 11 abi. Yani yapacak bir şey yok. Harbiden yememiş, içmemiş, buna vurmuş. Ya düşük abi benim çarpma 9 benlik çarpma, adamın 11. Hepsi baksana 9 9 10. Kart destesine bak ya. Çok şey düşük. Benimki daha şeyli. Baksana. 3.0. Vallahi ya bazen böyle oldu mu geliyor ama orada çarpma, bunu kurtaran çarpmaydı. Çünkü benim minyonlarımı aşağı indiren çarpma olduğu için ister istemez hava birimi saldırısı yapamadım. Ama yine de bir kısmen yaptım ama biraz aslında ben de korktum nasıl yapacağım diye. Hay senin ben lav tazı diye. Şunu atalım bir büyük ihtimal şey vardır. Oku vardır. Aynen. Güzel oldu. Şunu atalım o zaman. Ha bunu aldık ya. Bunun kaçarı yok. O çarpması var, oku var. Tamam güzel. Tak.
Tamam, bir tane şey koyalım şöyle. Bir ok, bir çarpma, bunu gördük. Tamam, güzel. 9 seviye minyonlar var. Büyük ihtimal 3, direkt 3 taş. Bak 3 taş alacağım kesin eminim. Bir bakalım ne olacak. Ya şimdi sadece bende devin 8 seviye ya. Diğerleri düşük. Para vermeden olmuyor. Bazen para vermek gerekiyor. İçeri çekiyorsun ya. Para vermeden. Ya yine aynı tongaya düştük. Görüyor musun ya? Of, neyse şunu bırakalım o zaman. Bende ok vardı. O oku fark etmedi. Ben ona hiç ok atmadım değil mi? Tamam. Ok atmadım. Ne vardı onda? Bir dakika düşünmem lazım tekrar. Yer birimi mi gitsem? Aynen, şimdi yer birimi git. Of, süper oldu. Aa, çarpmayı kullandı ama oku vardı onun, biliyorum. Şimdi saldırma sırası ben de derken ben şu minyonları atacağım. Çünkü elinde çarpmayı oku moku attı ya. Hani minyonları atmak daha mantıklı diye düşündüm dururken evet aynen bu benim tam avantajım oldu. Geç abi, o geçti artık. Hemen bir iksir toplayıcı koyalım. Şu an avantaj bende. Yani çarpmayı da kullandı. İşi bitti. Büyük ihtimal lav tazı atacak şimdi. Lav tazı atacak. %99 lav tazı atacak. Çünkü mecbur. Ama onu yanlış yaptı. Şu an üçleme ellemeyeceğim oraya. Oraya da bir şey atmayacağım. Yerlerden saldırıp ok kullanacağım. Oo, şimdi o zaman sıkıntı oldu. Hemen şuraya oku kullan. Oku kullan hemen. Oku kullan. Kullan oku. Oğlum çabuk kullan ha. Tamam. Şimdi buradan atalım. Balonu sonradan çıkardı ama iş işten geçti. Hop, bitti işi. Hadi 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 yapma şunu. Oo, kaçırdık baba. Kusura bakma. Of, yanlış şeyi. Aa, iki tane birden dev çalışıyor. Devi çalış şeklini gördün mü? Felaket. Abi yani hiç kasma gözünü. Vallahi yani hiç iksir toplayıcı da koymadın. Desten hiç stabil değilsin. Şimdi bak yapacağı bir hamle büyük ihtimal üçlemeye çekecek. Üçlemeyi kullanacak. Hemen onu kullanırken of, bileti kestim. Çok büyük yanlış bir şey yaptı. Büyük ihtimal balon atacak. Oraya şey koymayacak lan, çok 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 yok, hiçbir şey yapamam. Tamam, şunu atalım. Allah'tan balonu koymuyor. Şuraya hemen attığı zaman biter. Evet. Bu üç taş geldi çünkü adamda şey yoktu ya. Siz söyleyin. İksir toplayıcı koyman gerekiyor. Ama iksir toplayıcı koyarken de savunma yapacaksın. Yani iksir toplayıcı koydun, saldırıya gidemezsin. İksir toplayıcı koyan da saldırıya gittiği zaman o da bir intihar demektir. 34 kupa geldi ya. Niye böyle geldi bu 34 kupa? Merak ettim. 800 müydü?
Bir bakalım tekrar. 2770'ti. Ha, ben 2718 dedim. Ya burada sevgili dostlar, 3000'e efsanelikte diye bir yolculuk diye bir serüveni yapacaktım efsanelikte. Valla çıkabildiğim rakam bu ya. 2896, yani 2009'a kadar çıkabildim. Ondan sonraki gelmiyor. Çok zor geliyor. Hani benden daha çok gelişmişler oluyor. Bunda işte zamanla ya, biraz zamana ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Hani şu efsanevi, hani emin olun şunu, ya benim belki aklım fazla hani oyuna tam stabil olmayabilir, tamam mı? Ama algısını bilebiliyorum. Mantığını bildiğim için önemli olan algı ve mantığı bilmek. Onları bildikten sonra işler daha kolay olur. Ben hani mesela domuzla saldırı yapsam bende domuz 6. Bazılarında 7-8. Pekka keza aynı 3. seviye. Bunun için bir şey bulmuyorsun. İksir zehir. Kraliyet deviyle bir şeyle yapmaya çalışıyorsun ki o da olmuyor. Yani bu iş öyle oradan bakmayla olmuyor. Yani belki sen benden yetenekli olabilirsin. Bunu tebrik eder ve takdir ederim seni. Hani tamam, burada problem yok. Prenses var, herkes diyor ki o prenses bende olsa ben 5000 kupaya çıkarım. Buyur çık abi. O kadar kolay mı? Hani bakın, hani diyorlar ki iki tane efsanevi kartım var, neden çıkamıyorsun 3000 kupaya? Abi o kadar kolay değil ya. Ya sanmayın, şimdi efsanevi kartı olmayanların anlıyorum duygularını. Ben de sizin gibi düşünüyordum. Lan iki tane efsanevi ver ben 5000'e çıkarım diyordum. Hani. Ama sonradan dedim ki lan dedim, dediğim laf yanlışmış. Abi siz de yanlışı bir gün düşecektiniz ama. Mesela bakın, küreselde 1 numaraya bakın. Var mı efsanevi kartı? Kullanmıyor. Neden? Adam 1 numara abi, efsanevi kartı yok. 2 numaraya bakalım. Efsanevi kart yok. 3 numaraya bakalım. Burada buz büyücüsünü kullanıyor. O da bende yok. <laughs> Anladın mı? Tamam. Şu şey geldi. Ha, o zaman Silver çalıştıracağız. Sorun yok. Tamam. Dostlar, videonun sonuna geldik. Umarım keyifli bir içerik olmuştur. Bir dahaki güncelleme geldiği an itibaren onun da içeriğini çekmek istiyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.